Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. <laughs> Bir dakika, şuraya koymam lazım kendimi. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Arkadaşlar, bugün sizlerle Pi Network'e nasıl kayıt olunur videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Yani göstereceğim size. Evet, şimdi videoya geçelim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsiz. Abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçelim. Bay bay. <laughs> Pi Network'e nasıl kayıt olunur? Evet, nasıl kayıt olunur? Pi Network mobil uygulamasını App Store'dan ya da Google Play üzerinden indirebilirsiniz. Evet. Kayıt olmadan önce kısa bir bilgi alabilirsiniz. Kripto para birimi nedir? Kripto para birimi merkezi bir otoriteye, banka veya PayPal gibi ihtiyaç duyulmadan işlemlerin merkeziyetsiz olarak onaylandığı ve kayda geçtiği dijital para birimidir. Evet. Şimdi bekleyelim. <laughs> Madencilik nedir? Madencilik işlemlerin güvenli bir şekilde onaylanıp merkeziyetsiz olarak kaydının tutulması işlemidir. Madencilik bu işleme katkıda bulunurlar ve ödüllendirilirler. Evet arkadaşlar. Pi madenciliği nasıl erişebilir yapıyorlar? Madenciliklerin ağır işlemci gücü ile kazım yaparak katkı sağladıkları çalışma kanadı Bitcoin'in tersine Pi madencilerin tanımlanmış güvenlik çemberine katkı sunmasıyla yazılım üzerinden İşlemleri güvenli hale getirmelerini mümkün kılar. Böylece herkes basit bir arayüz sayesinde kazım yapabilir ve ödüllendirebilir. Evet arkadaşlar. Hadi lan geç. Geç. Herhalde uzun olduğu için geçmiyor. Hadi lan. Ya geçsene. Ya geçmiyor, ne gıcık bir şey ya. Heh, geçti. Pi Network'e iki farklı yöntemden biri ile kayıt olabilirsiniz. Continue with Facebook. Siz Facebook'a tıklayacaksınız arkadaşlar. Facebook'unuz varsa Facebook'a tıklayacaksınız. Facebook'unuz yoksa öbürüne tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Facebook hesabınız ya da telefon numaranız. Facebook ile Facebook ile kayıt opsiyonel. Pi senin bot değil gerçek bir insan olduğunu anlamak için Facebook kullanır. Pi sadece Facebook'a senin adını ve e-posta adresini sorar ve senin Facebook profiline hiçbir gönderi yapmaz. Evet arkadaşlar. Hadi geç. Geç hadi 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 hadi. Hadi geç. Facebook ile kayıt. Facebook giriş bilgileriniz ile devam ettikten sonra bu ekrana geleceksiniz. First name adınızı yazacaksınız. Last name soyadınızı yazacaksınız arkadaşlar. Evet, devam edelim. Kazandığınız Pi bakiyesini elde edebilmek için gerçek isminizi kullanmalısınız. Birinci, kullanıcı adınızı belirleyin. Kullanıcı adı seçiniz. Bu aynı zamanda yeni ilişkileri davet etmek için kullandığınız davet kodu olacak ve ileride değiştirebilecek. Kullanıcı adı en az 4 en fazla 20 karakterden oluşmalı. Sadece harf ve rakam kullanılmalı.
Evet. Hadi geç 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 geç. Kaydıralım. Ha. Facebook ile kayıt. İkincisi davet eden Pi üyesinin davet kodunu giriniz. Davet kodunu gireceğiz. Yani böyle yani kim mesela ha arkadaşlar, bir de benle şey yapmak istiyorsanız, yani benle böyle Pi yapmak istiyorsanız, kalmak istiyorsanız Mustafa Cakici yazın. Bakın Çakıcı yazmayın, Cakici yazın. Mustafa Cakici yazıp yanına 2013 yazın. Pardon. Pardon. 2013 yazın ama bunların hepsi birleşik olacak. Benle şey yapmanız için. Evet. Sizi kim davet etti? Bir davet kodu gerekli. Davet eden kişinin mesajını bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Dikkatli yazın. Sonra düzeltme şansı yok. Evet. Düzeltme şansı yok. Evet. Arkadaşlar evet bu kadardı videomuz. Pi'ye hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıda beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Bay bay. Dur şöyle yapınca mı kapatıyordu? Dur bakayım. Dur bakayım. Yok, kapanmadı. Bir dakika. Galiba kapandı. Evet.